Sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İzâ tâbel abdu aracetil melâketü lesemâ. Kul tevbe-i nasuh ile döndüğü zaman, bir daha yapmamaya azmü cezmü e, tasmim ettiği zaman, karar verdiği zaman e, melekler hemen onun tevbesini işte estağfurullah dedi falan. Tabi lak lak lisan kabilinden estağfurullah tevbe mevbe öyle değil. Yani kalben, fikren, ruhen e, kararlı bir şekilde bir pişmanlık yaşayarak tevbe edecek. Bu tevbeyi yapınca melekler onu alır çıkarırlar nereye? Göklerdeki kabul makamına. Ya Rabbena abdeke abdüke fülan ibn fülanete isteykaza min sinetil gafleti vel la'ibi. Ya Rabbi falan oğlu falan. Yani falan kadının oğlu falan. Annenin ismiyle. Gaflet uykusundan uyandı. Oyunu, eğlenceyi bıraktı. Yani dünyayı oyuncak zannediyordu ama iş pabuç pahalı. Ölüm var, ahiret var. Bunları duydu. İşte sohbeti dinleyin, dinletin. Allah rızası için bak. Çok gafletten uyananlar olur. Sizin de hayrınız olur. E, beyne ediyeke yebki ve entehibu. Ağlıyor senin huzurunda, sızlanıyor, te, kabulünü istiyor. Allah-u Teala buyurur. Ya melâketi zeyyinü's semâvat. Ey benim meleklerim, onun pişmanlığından, pişmanlığını, nedametini, hasretini ifade eden nefeslerinin e, ağzından çıkmasıyla e, gökleri süsleyin. Veftehu ebbâbe tevbe, tevbe kapılarını açın. Li kabul tevbeti, tevbesini kabul etmek için. Fe inne nefeset tâib indi azzu minel ardî ve semâvat. Ne kadar günah işlerse işlesin. Şimdi benim Allah'ım var diye tevbe edenin, o estağfirullah derken, e, tevbe ya Rabbi derken, hangi işte birkaç nefes verecek, alacak, bir şey konuşması için, bir istiğfar için bir nefes gerekiyor. İşte o te- tövbe eden kulumun nefesleri yedi kat yerlerimden, yedi kat göklerimden benim katımda daha nezdimde, daha azizdir, daha değerlidir. Ha, ve in lazemet tevbe tevkâme fil hizmet. Şimdi tevbesini kabul ediyorum. Ama buradaki mühim olan mesele nedir? Tevbede sebattır. Eğer tevbesini bozmadan, nasuh demek o demek. Tevbeye devam ederse, e, ibadet, taat, hizmetimde kaim ve daim olursa, beddeltü zünûbehu hasenat. Günahlarını silmekle kalmayacağım. Hepsinin kadar, onun günahların tonajları kadar sevaplar ona hiçbir amel yapmadan sevaplara tebdil edeceğim Allah. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de bu.